Eşyalarımızı almak için bekliyoruz. Yarım saat izin verdiler. Acil ihtiyaçlarımızı alalım diye ama önemli olan öbür eşyalarımız. Ne yapalım? Mağdur kaldık yani, hep bekliyoruz. Neredeydik yani, yaşadık. Çok şükür canımızı kurtardığımıza. Hep bütün biz birinci kattaydık. Duvarlarımız hep çatladı, fayanslar patladı, her taraf yani sıvı döküntüleri şeyler. Yani korkunç bir olaydı. Allah bir daha göstermesin. Zamanla
Bir tane binin üzerinde yaralı var. Kayıp olanların zaten hiçbir şekilde kayıp yok. Kedi köpekler var. İşte onları kurtardılar. Onun haricinde.
Burada oturuyoruz, bu dairede oturuyoruz, bu apartmandayız. Şu an taşınıyoruz ama nasıl taşınıyoruz onu da gelin bize sorun. Çok kötü haldeyiz. Yani kimi yere bir saat, kimi yere yarım saat. Yarım saatte ne alabildiysek onu alıyoruz. Başka hiçbir şeyimiz yok. Bütün her şeyimiz bu apartman. Başka hiçbir şeyimiz yok. Bu kadar.
Biz depremde burada değildik. Sadece oğlum vardı. Depremde Adıyaman'daydık. Yaşamadık biz.
İşte depremden orta hasarlı rapor verildi deprem nedeniyle. Binayı komple boşaltıyoruz. Tüm katlar boşalıyor. Buradan bir depoya gideceğiz. Sonrasını Allah büyük. Dün acil gelin, acil eşyalarınızı alın denmişti. Bir geldik öyle bilgisayarları, dosyaları aldık. Şimdi de sabah haber geldi. İşte boşaltın, izin veriyoruz diye. Bugün boşaltacağız. Yani apartmanın tamamı da bugün boşaltıyor sanıyorum. Elektriği ve doğalgazı kestiler gelip sabahtan. Büyük ihtimal bugün boşalacak burası.